Bakın bizim ekip sokak röportajına gidiyor. AK Parti seçmeni üzerinde çok büyük bir baskı var. AK Partili seçmen sokak röportajında konuşmak istemiyor. Çekme beni diyor. Çekme, çekme diyor. Tamam diyorlar, kamerayı kapattık. Hangi partiye oy vereceksin? AK Parti'ye oy vereceğim diyor Cumhurbaşkanı'na. Niye söylemek istemiyorum? Söylemek istemiyorum diyor. Çünkü çevresinden baskı görüyor. Ya şu hale bakın ya. Ama C H P'ye destek verenler ay maşallah. Kemal Kılıçdaroğlu'na destek verenler nasıl biliyor musun? Sokaklarda kavgalar, dövüşler. Böyle bir psikolojik üstünlüğü var C H P'nin. Ben buradan AK Parti'ye sesleniyorum. Seçmeninizi ezdirmeyin ya. Ya seçmeniniz perişan olmuş ya, size oy verdiğini söyleyemeyecek duruma gelmiş. Siz de e, sosyal medyada işte C H P'nin ekipleri daha mı çok çalışıyor? Siz daha mı hani insanları niye bu kadar eziyorlar da bu insanlar söyleyemeyecek hale geliyorlar sokak röportajında? Gerçekten ya bugün ekip arkadaşlarım geldi anlatıyorlar. Diyorlar ki Buket Hanım gittik. AK Partiler konuşmak istemiyor. Ben AK Parti'yim, Cumhurbaşkanı'na oy vereceğim.